Ah, en iyisi kalkayım. Of. Neyse. Hala hayattayım. Önce biraz yemek yiyeyim de. Sonra evime giderim. Uzak yerden kuzenim gelecek. Onunla oynanırım. Kuzenimin hayatı benden daha havalı. O hep gizemler çözüyor. Arkadaşlarıyla beraber gizemler çözüyor. Ah. Neyse, bu kadar yediğim yeter. Zaten birazdan kuzenim gelecek. Ben eve gideyim. Kilidi açayım. Hoppa. Kilitledim. Şöyle biraz dinleneyim. Çok yoruldum, biraz da su içeyim. Ah. Ah. Oh, telefon çalıyor. Alo kuzen. Ne yapıyor? İyiyim ya, birazdan geleceğim. Ona göre. Hazır ol ha. Tamam tamam, ben hazırım, sen gel. Tamam, geliyorum o zaman, hadi. Bay bay. Bay bay. Eyvah, kuzenim geliyor. Hiç hazır değilim. Neyse, şöyle önce bir giyineyim. Giymeye gerek yok. Kuzenim gelene kadar kuzenim bilgisayarda bütün oyunları düşünüyor, bitiriyor ya, bilgisayar patlatıyor nedense. Bu aldım. Alabileceğim son bilgisayarım. Oh, neyse, kuzenim gelmeden Roblox oynayayım da keyfini çıkarayım biraz. Hadi hadi hadi. Evet. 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 Bilgisayarı kapat. Evet evet. Yine telefon çalıyor. Ne var kuzen? Ben geldim, karşıla beni. Alacağım, şaka karışmamam lazım. Hadi koş. Lan kapı kapalı. Lan ne oluyor? Koş koş koş. Lan ne orası? Ya. Açıl açıl.
Koş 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 koş. Aa, neden gitmiyor bu lan? Nereye binmişim? Evet. Buradan gelmeli. Scooby Doo Doo Doo. Kuzen nasılsın? İyiyim ben, nasıl olayım? <laughs> Aa, uçakta eşyamı unuttum, hemen onu alıp geleceğim. Nerede nerede nerede? Önce şuradan biraz yemek. Oh, wow. Burada güzel bir yemek var. Cebimde kalmış. Ah, Scooby Doo Doo Doo. Sayın yolcularımız, uçağın sağlamlığı nedeniyle uçağın bütün kapıları kapanmaktadır. Ne? Kapılar mı kapandı? Hayır. Zaten kuzenimi ayda yılda bir kez görebiliyorum ancak. Yeter. Kapıyı kıracağım. Bu duvarı kırıp da girdim. Oh! Duvar yerine elim kırıldı. En azından yemek var, daha ne olsun be. Roblox da var. Oh. Oh. Kafam rahat be. Ne? Uçağın bütün kapıları kapandı mı? Tek kaldım be. Kafam ne rahat. Şunu şöyle, evet. Tycoon'a devam. Hı hı. Evet, evet. Hı hı. Evet. Tabii ya. Şöyle. Ya ben nereye gidiyorum? Evim orada sanki.
<sighs> Tövbe yaklaştım. Otel tutmuştum. Bugün oteldeki son günüm. Eşyalarımı toplayıp gideceğim. Bütün eşyalarımı topladım. Zaten eşya getirmedim ki. Neyse şuradan açtım. Gidiyorum. Bir ev bulmam lazım. Burası uygun gibi. Şurada numara var. Evet, doğru numara. Ev servisi. Evet. Şimdi evin sahibine ben eve alacağım. Al ben. Ücretsiz diyor. O ücretsiz. Harika. Ücretsiz ev. Ücretsiz ev hangisiymiş? Ücretsiz ev, ücretsiz ev. Evet. Ücretsiz ev eşittir savaş alanıdır. Tövbe tövbe. Kapı da ne biçim kapıysa artık. Bakayım be, hadi bay bay kardeşim ya. Hoppa. Anahtarı da vermediler. Kapıyı kıracağım. Ya. Bu evde kimler yatırmış be? Kabadayılar mı yaşamış? Burası savaş alanı. Evlilikten burası ev olmaktan çıkmış savaş alanına dönüşmüş ya. Tövbe tövbe.
Ha, bu evi hatırlıyorum, görmüştüm. Ve şurasına Bismillah diye gizli yer var. Evet, anne düşündüğüm gibi. Hoppa, oh, hı hı. Bunu böyle kapatıyoruz. Hoppa. Burası kesin savaş alanı. Ev değil bu. Ev değil. Neyse. Burayı kıracağım. Kafam kırıldı. Bismillah. Oh. Uzun uğraşlar sonrası oldu be. Hoppa. Benim yapacağım işe. Ya. Oh. Şöyle elimizi yıkayalım. Toz toprak oldu. Şöyle biraz da Roblox. Harika. Nerede bilgisayar var acaba? Ne masa var. Telefon şimdi masaya koy. Masa sandık araba çıktı. Kaç kaç. Ve evi cinler bastı. Hop ama. Dikkat edeyim hoppa. Hoppa. Bismillah. Bismillah olmadı be. Dur bir dakika. Ben köpeğim, arabaları kovalamam gerekir. Ya. Roblox oynayarak araba kovalayan köpek. Buraya. Ne oldu? Ho ho ho. Ho. Ho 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 ho. Hav hav namına tutuklusun. Yok. Kaçtı be. Ben şu ev dedikleri savaş alanına gideyim en iyisi. Hav hav.
O evde televizyon bile yok. Nasıl hayatta kalıyorlarsa yani. <sighs> Bana da ancak bu evi sattılar. Şikayet ediyorum. Hoppa, 0 yıldız. Biraz da sosisli sosisli önemlidir. No. Ah. Oh, en azından dinlenmeye koltuk var ya. Oh, hayat iyi be. Bir gün sonra. Ya. Bu bir ev yangını değildir. Bu bir kuzen baskınıdır. Aa, öyle miymiş be? Ben bunu ev yangını sanmıştım. Her yeri yanıyor. Baksana savaş alanı bildiğin.